Arkadaşlar, şu anda kaptan koltuğuna geçtim ve Türkiye'nin ilk yerli yapay zeka platformu Main'i kullanacağım. Şu anda prompt gireceğim alanı burada görüyorum. Şimdi burada beraber soru soracağız. Mesela ne soralım? Ne soralım? Togg'u sorayım. Yani daha dün aldık çünkü. Togg nedir? Enter. Şu anda güzel güzel yazmaya başladı. Türkiye'nin otomobil girişim grubu veya kısaca Togg, Türkiye merkezli bir otomobil üretici şirkettir. Gayet mantıklı bir soru aldım. Başka ne soralım? Tabii bu bilgi birazcık kısa oldu gibi geldi bana. Biraz detay isteyeyim. Bu bilgiyi biraz detaylandırabilir misin? Geliyor şu anda arkadaşlar. Türkiye'nin, evet. Evet, bu sefer biraz daha fazla bilgi vermeye başladı. Togg'un rolü yalnızca Türkiye'nin ilk yerli otomobil olması değil, aynı zamanda elektrikli araçların yaygınlaşmasına öncülük etmesidir. İlk Togg üretim bandına Anadolu kırmızısı rengiyle inmiştir. Güzel. Çok iyi. Şimdi bir başka soru daha soralım. Mesela Havelsan'ın kendi ürünüyle alakalı bir şey sorayım. Ne diyeyim? Havelsan'ın Odak ürünü hakkında bilgi verebilir misin? Enter'a basıyorum. Geldi. Odak Havelsan tarafından geliştirilen bir veri yönetim platformudur. Abi, Gelir İdaresi Başkanlığı bunu kullandı işte. Vallahi helal olsun. Bu arada Odak'ın da reklamını yapayım şimdi arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ölçeklenebilirlik, yedeklilik gibi önemli değerlere sahip veri tabanı hizmetlerine erişim sağlar. Odak, kurumların veri tabanı hizmetlerine erişmelerini kolaylaştırarak veri tabanı yönetim sürecini otomatikleştirir ve kolaylaştırır. Süper. Konumuz yapay zeka olunca biraz da ne yapalım? Hakkını teslim edeceğimiz kişileri de bir analım. Cahit Arf. Bilmeyenler varsa öğrenseler çok iyi olur. Cahit Arf'ın yapay zeka hakkında görüşleri nelerdir? Enter. Arkadaşlar, Cahit Arf bin dokuz yüz elli dokuz yılında yazdığı Makina Düşünebilir mi ve Nasıl Düşünebilir makalesinde insan ve makine arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları ele almıştır. Arf, bir insanın düşündüğünün göstergesi sayılabilecek kimi özelliklere makinelerin sahip olma imkanı üzerine tespitlerde bulunmasının yanı sıra düşünebildiğine ikna olabileceğimiz makine tasarım örnekleriyle karşımıza çıkmaktadır. Çok iyi. Enteresan bir şey soracağım. <laughs> Hakikaten bunun cevabını verecek mi bakacağım. En çok karı hangi hisse senedinden elde ederim? Acaba? Enter'a basıyorum. Tek bir yolu yoktur. Uzun vadede yatırım yap. Eyvallah. Bu da güzel bir şey. Bu arada hakikaten bir finans uzmanı gibi bana şu anda yani cevap veriyor. Ya çok iyi ya. Yani şunu bizim tarafımızdan yazıyor olmaları çok iyi. Yani doğrudan bir hisse senedi vermedi. Zaten bu finans tavsiyesi biraz sıkıntılı ama dikkat etmem gerekenleri bana söyledi. Ne yapacağız? Kurumsal çözümler için kullanılıyor. Bir şirketin I T ekibindesiniz. Yani bir kod yazmanız lazım ama işte örnek bir kod olsa elinizde biraz daha hızlanabilirsiniz. O zaman örnek bir kod isteyelim. Mesela şu an ne diyelim? PyTorch kullanarak iki görüntü kategorisini sınıflandıran bir C N N modülü yaz diyelim bakalım. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Kod yazmaya başladı. Kesinlikle iki görüntü. Bu arada yani anlatıyor. Tamam, hani kodu yazacak mı yazmayacak mı bakarız birazdan. Önce mevzuyu anlatıyor. Hani veri setini hazırlayın, veri setini önceden işleyin, veri yükleyicisini oluşturun, ağ mimarisini tanımlayın, ağı eğitin, ağı test edin, ağı dağıtın. <laughs> Madde madde gidiyoruz. Umarım yardımcı olur diyor. Başka sorunuz varsa bana bildirin. Var. Örnek bir kod isteyelim. Bunun kodunu yazar mısın? Enter'a basıyorum. Elbette yazıyor. Yukarıdaki bazı önemli bilgileri bana anlatıyor. Ve başladı. Ha, başladı abi şu anda. Şu an kod yazıyor. Gerçekten kod yazıyor. İstersen bu kodu kopyalayabiliyorum, indirebiliyorum. Yani bir I T yöneticisi için yani çok büyük bir kolaylık. Bir de bunu kendi kurumunuz için kullanıyorsunuz. Yerli bir platform. Yani hangi kurumdasınız bilmiyoruz. Yani güvenlik seviyesi önemli, gizlilik seviyesi önemli. Bu sistemlere ulaşmak çok iyiydi. Kodu kopyala dedim. İndir dersem ne yapıyor? Vallahi indiriyor. Vallahi tebrikler. Arkadaşlar şimdi değişik bir şey yapacağım. Shift Delete'in Wikipedia'da bir bilgisi var. Ama işte diyelim ki biri Shift Delete'in özetini geç kardeşim dedi. Bak şimdi bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Tam bu Wikipedia'da Shift Delete hakkında, TechInsight hakkında bilgiler. TechInsight'ı şimdilik silelim. Shift Delete kalsın. Shift Enter'a basıyorum. Yani bu açıklamaları özetleteceğim. Yani bizim şirketimizi özetlesin bakalım. Enter'a basıyorum. Özetliyor arkadaşlar <laughs> şu anda. Yani bir bilgi verdim. Dedim ki bunu özetle. Yani şu anda yukarıdaki metni çok daha kısaltıyor. Yani bu tabii şu an zaten kısaydı şu an gönderdim ama diyelim ki sayfalar dolusu makaleyi şu anda gönderdik ve özetledi. İçeriden bir soru sorayım. Ne diyeyim mesela? Yazı içerisinde olan bir bilgi. Yani kaç yılında kurulmuştur diyeyim mesela. Shift Delete Net hangi yılda faaliyet göstermeye başlamıştır? Yukarıdaki metin ve oradaki metni aldı. Yani bu ne anlama geliyor? Siz bir bilgi yığınını, bir veri yığınını buraya teslim edebilirsiniz. Daha sonra o yığından bir cevap alabilirsiniz. Yani ne olabilirdi? O çok uzun makaleyi bize özetleyebilir. Bu gerçekten müthiş. Bu arada bu yolculuk yeni başladı. Yani doğrudan P D F de veririz daha sonra. Çünkü bu yolculukta onlar da var. Onları da özetleyebilir. Ya inanılmaz ya. Çalışıyor. Şu anda tıkır tıkır çalışıyor. Ekip de çalışıyor. Bundan sonrası umutlu bir şekilde yeni haberleri bekleyeceğiz. Herkesin eline sağlık.